Yapı fuarımız on numara, harika bir fuar. Bulunmuş olduğumuz yer, bulunmuş olduğumuz konum, kendi ürünlerimiz açısından ve e, almış olduğumuz ilgiden dolayı e, çok harika bir fuar geçiyor. Te- teşekkür ederim. E, güzel anlaşmalarımız da oldu İç Anadolu bölgesinde, Karadeniz bölgesinde. Harici olarak dış ülkelerde Belçika, Fransa, İtalya, Orta Doğu'dan gelen arkadaşlarımız oldu, e, müşterilerimiz oldu. Bunların hemen hemen iki veya üç firmasıyla yurt dışı da anlaşmalarımızı da yaptık. Hatta e, bu seneden önümüzdeki sene fuarımızın standımızı büyütmeyi, bunun sözleşmesini de yaptık e, fuar şirketimizde. Seneye inşallah elli metrekare bir alanda çift katlı bir yapı kurarak hizmet vermeye devam edeceğiz. Gelecek sene daha mükemmel, daha profesyonel bir ürünle birlikte olacağız. Çok verimli geçeceğine de şimdiden inanıyoruz zaten.
Tabii Yapı Fuarı e, mevcuttaki müşterilerimizle de görüşebildiğimiz e, veya müşteri adaylarıyla görüşebildiğimiz bir e, imkan sağlıyor bize. Bizim e, kaçıncı kere fuara katılıyoruz hatırlamıyorum ama her yıl katılıyoruz. Bir tek pandemi döneminde bir defa katılmadık. iki bin on yediden beri düzenli katılımcısıyız. E, artık şöyle bir şey oldu. Yani dostlarımızla sohbet ettiğimiz e, bir ortam oldu. Tabii yeni dostlar aynı zamanda edindiğimiz e, bir yer haline geldi. İhracat tarafında da e, gerçekten faydasını görüyoruz. Çünkü bir markanın önce kendi bölgesinde iyi bir şekilde temsil ediyor olması lazım. Belli bir noktaya gelmesi lazım. Ondan sonra zaten ihracat e, faaliyetleri. Diğer ülkelerde de katıldığımız fuarlarda zaten diyorlar biz İstanbul'daki fuarda sizi görmüştük e, diyorlar. Bu anlamda ciddi bir katkısı var.
Hüseyin Erdem ben. Portisan İskele ve Kalıp Sanayi A Ş Yönetim Kurulu Başkanıyım. Ee, Antalya firmasıyız. Her yıl e, Yapı Fuarı'na katılıyoruz. Bu yıl da geldik, Yapı Fuarı'na katıldık. İyi bir fuar geçeceğini tahmin ediyoruz. Ee, aslında sektörün en eski firmalarından bir tanesiyiz. bin dokuz yüz yetmiş yedide kurulmuş bir firmayız. Ee, kırk yıla yakın bir süreçtir sektöre hizmet vermeye çalışıyoruz. Olabildiğince e, fuarlara katılıp kendimizi dostlarımızla bir arada buluşup e, yeni ürün gruplarımızı, detayları herkesle birlikte paylaşmak istiyoruz.
I am representing company Leber. Uh, we are leading manufacturer of playground equipment for children. I am satisfied with the visitors. We are pretty sure that we are going to participate in the next exhibition.
Merhabalar, ismim Fatih Karabay. Şirketimizin ihracat müdürü olarak görev yapıyorum. Ee, önümüzdeki dönemde de yapı fuarımıza tekrardan katılmalarını temenni ediyorum müşterilerimizin, katılanların. Katılmayanların da e, mutlaka gelip ziyaret etmelerini öneriyorum. E, eğer imkanları varsa buradan bir yer almalarını öneriyorum. Çünkü burası yapı fuarı, global pazara giriş niteliğinde olan bir fuar ve bazı yurt dışında aradığınız, ulaşmaya çalıştığınız kişileri bulmanız pek mümkün olmuyor. Ama bunların yapı fuarında önünüze çıktığınızı göreceksiniz.